Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yunan usulü kabak kızartması yapacağız. Buna Girit kızartması da deniliyor. Aslında bu bir meze. Bence kabağın en lezzetli hali. Hadi başlayalım. İlk olarak kabakları ince ince doğrayarak başlayacağım. Şöyle kendime biraz yer açıyorum. Bunun en önemli püf noktası da zaten kabakların çok incecik olması. Aslında mandolinle de doğrayabilirsiniz ama herkesin evinde olmayabilir diye ben size böyle keserek de göstermek istiyorum. Böyle baktığınızda karşı tarafı göreceğiniz kadar ince olması gerekiyor. Şimdi üzerine böyle biraz tuz ekleyeceğim. Şöyle biraz karıştırıp hepsinin tuzlandığından emin olduktan sonra kabıma alıyorum. İsterseniz bu kabak kızartmasını sade de yapabilirsiniz ama ben altına böyle süzme yoğurtlu, sarımsaklı bir dip sos hazırlıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Şimdi onu hazırlayacağım. Önce süzme yoğurdumu koyuyorum. Sonra üstüne mayonez ekliyorum. İçine böyle birazcık salatalık doğrayacağım ama böyle minicik parçalar halinde ve bol dereotu ekleyeceğim. Bir iki diş de sarımsak koyacağım. Rende yaparsanız salatalık sulanıyor ve süzme yoğurdu da sulandırıyor. O yüzden böyle minnacık parçalar halinde doğrarsanız çok daha lezzetli oluyor. Dereotlarını da yine incecik bir şekilde kıyıyoruz. Ve en son olarak da sarımsakları incecik doğrayacağım. Şimdi hepsini yoğurtlu mayonezli karışımıma ekliyorum. Sarımsakları, dereotunu ve salatalıkları da. Bunun bir diğer püf noktası da sodanın buz gibi olması gerekiyor. O yüzden en son aşamada buzdolabından çıkarttım. Şimdi unu böyle biraz derin bir kap lazım. Çünkü içine batıracağız kabakları. Unu ekliyorum. Sonra nişastayı. Biraz tuz ve karabiber ekleyeceğim.
Şimdi sodayı çok yavaş bir şekilde ekleyeceğim. Çünkü hamurun böyle çok akışkan olmasını istemiyoruz. Krep hamuru gibi olacak ki kabakların üstünü kaplasın. Evet, kıvamı tam istediğim gibi oldu. Şöyle göstermek istiyorum size. Böyle kabağı içine batırdığımızda üstünü kaplaması gerekiyor. Kaplama hamurumuz da hazır olduğuna göre şimdi ocak kısmına geçelim. Böyle çok derin bir tencereye gerek yok. Bir tavada da kızartabiliriz. Böyle bir iki parmak kalınlığında bir sıvı yağ dökeceğim. Önce yüksek derecede yağın ısınmasını bekleyeceğiz. Yağın kokusu çıkmaya başladı, bence ısındı. Şöyle de anlayabiliriz. Birazcık hamurdan döktüğümüzde evet. Bu ses geldiğinde demek ki yağımız hazırdır. Şöyle batırıp yağa bırakıyorum. Ben böyle tek tek atıyorum. Çünkü eğer hepsini içine atıp da attığınızda her yere hamur kaplanıyor. O halini çok sevmiyorum. İki taraflarını da çevirerek pişirdim. Böyle birazcık altın sarısı olunca çok lezzetli oluyor. Ve böyle peçetenin üstüne alıyorum. Ve kabaklarımız çıtır çıtır kızardı. Böyle size sesini duyurmak istiyorum. Böyle. Ay, çok güzel. Dayanamayacağım. Gerçekten kabağın en lezzetli hali. Servis tabağına ilk olarak böyle dip sosunu koyacağım. Ben böyle birazcık taşıracağım tabii ki buradan böyle kenarına. Böyle. Kenar kısmına da böyle çıtır kabaklarımı koyacağım. Ya çok fazla sosun üstüne koymak istemedim. Sosunu yumuşatacak çünkü. Bunun özelliği böyle çıtır çıtır olması. İster tek başına ister bir yancı olarak yiyebileceğiniz bu çok lezzetli kabak kızartması tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben dayanamayacağım. <laughs>